Duranlık Kanalı YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla beraber. Hepimizin aylardır beklediği Sağlık Bakanlığı 2020'ye 14 tercih kılavuzu nihayet açıklandı. Bugünkü videomuzda bu tercih kılavuzunu sizlerle birlikte enine boyuna inceleyip kimlerin tercih yapıp kimlerin yapamayacağı ilgili bilgiler verip videomuzu sonlandıracağız. Çok zaman kaybetmeden isterseniz videomuza başlayalım. Adayların dikkatine diye bir kısım var. Burası çok önemli arkadaşlar. Tercih işlemleri tamamlamadan önce eğer tercih tercih etmek istediğiniz pozisyonların koşullarını taşımıyorsanız lütfen başvuruda bulunmayınız. Yerleşmeniz yapılmış olsa dahi atamanız gerçekleşmeyecek ve bir sonraki tercih döneminde tercih yapamayacaksınız. Sağlık Bakanlığı bünyesinde 663 sayılı kanun hükmünde kararnamenin 45A maddesine göre sözleşmeli personel yani şu anki mevcut 3 artı 1 veya 657 sayılı 4. maddenin B fıkrasına göre sözleşmeli personel ile yani arkadaşlar çakılı sistem sözleşmeli personel diğer kamu kurum ve kuruluşlarında veya kamu üniversitesi tıp fakültesi hastaneleri ya da uygulama ve araştırma merkezlerinde 657 sayılı kanunun sözleşmeli personel statüsünde çalışanlardan sadece sözleşmeli personel çalıştırılmasına için esasların ek birinci maddesinin 3. ve 4. fıkralarında belirtilen istisnalar kapsamına girenlerin tercihlerini kabul edecekler. 3. ve 4. fıkralarda belirtilen istisnalar kapsamına girmeyenlerin bu tercih kılavuzunda belirtilen pozisyonları tercih etmemeleri gerekmektedir. Bu durumda olup tercihte bulunanların ÖSYM tarafından yerleştirmeleri yapılsa dahi anılan mevzuat gereği atamaları yapılmayacaktır. Yani şunu demek istiyor şu an bir üniversite hastanesinde sözleşme olarak çalışıyorsanız arkadaşlar sözleşme yenilemeyeceğiniz dair şu an için yani bu yıl için dilekçe verdiyseniz sözleşmeniz de 31 Aralık'ta sona ereceği için 1 Ocak itibariyle serbest olma durumunuz şu an tartışmalı videonun ilerleyen kısımlarında açıklayacağım. Bu sene dilekçe verip daha sonrasında atanırsanız yıl sonunda tekrar atanmak için başvuruda bulunduğunuzda atamanın olmayacağını söylemekte. Genel bilgi bilgiler ve temel ilkeler nelerdir? Bunlara bakacak olursak Sağlık Bakanlığı sözleşmeli pozisyonlara 3 artı 1 yani şu an mevcut sistemle alım yapacak. 1'e 2 maddesine baktığımızda lisans ve ön lisans mezunları için 2020 KPSS B grubu puan sıralaması esna alınmak suretiyle tercihler yapılacak. Orta öğretimler için ise arkadaşlar 2018 KPSS puanı dikkate alınacak. Ve diğer en çok sormuş olduğunuz sorulardan bir tanesi burada belirtilmiş. Buraya çok çok dikkat edin. 2018 KPSS orta öğretim sınav sonucu bulunanlardan. Bakın sınav sonucunuz var. 2020 KPSS ön lisans sınavına girenler yani bir üst öğrenimden sınava girenler orta öğretim pozisyonlarını tercih edemeyecekler. Sadece 2020 KPSS ön lisans puanı ile ön lisans düzeyi pozisyonlarını tercih edebilecekler. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar KPSS sınavına girenler diyor. Yani siz üniversite hocam Instagram sayfası üzerinden en çok sorulan sorulardan bir tanesi de buydu arkadaşlar. İşte hocam ben orta öğretim hemşirelik mezunuyum. 2018 KPSS puanım var. Aynı zamanda tıbbi var. ön lisans bölümünü bitir. Ve bu yıl 2020 KPSS ön lisans puanım da var ama mezun değilim. 2018 KPSS puanımı kullanabilir miyim? şeklinde sorular soruyordunuz. Buradaki belirtilen durum nedeniyle arkadaşlar maalesef kullanamazsınız. Gördüğünüz gibi 2020 KPSS ön lisans sınavına girenler diyor. Yani mezuniyetle ilgili herhangi bir durumdan bahsetmiyor. Eğer böyle bir şey yaptıysanız maalesef her iki sınav sonucunuz olmasına rağmen üst öğrenim sınav sonucunuzun mevcut olması nedeniyle arkadaşlar maalesef tercihte bulunamıyorsunuz. 2018 KPSS KPSS orta öğretim sınavı sonucu bulunanlardan 2020 KPSS lisans sınavına girenler ön lisans veya orta öğretim düzeyi pozisyonlarını tercih edemeyecek. Sadece 2020 KPSS lisans puanı ile lisans düzeyi pozisyonlarını tercih edebileceklerdir. Az önceki bahsettiğimiz durum burada da geçerli arkadaşlar. 2020 KPSS lisans sınavı sonucunuz varsa orta öğretim puanınız da varsa maalesef orta öğretim puanınızı kullanamayacağınızı belirtmekte. Yerleştirme işlemleri orta öğretim mezunları için KPSS P94 Ön lisans mezunları için KPSS P93 lisans Lisans mezunları için ise 3 puan türü esas alınmak sureti yapılacaktır. Zaten bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Adaylar verdikleri beyanlardan sorumlulukları kendilerine aittir. Yanlış, yanıltıcı ve yalan beyanda bulunan adaylar yerleştirmeden doğan haklarının tamamını kaybedeceklerdir. Lütfen yalan beyanda bulunmayın veya şartlarını taşımadığınız bir ünvana başvuruda bulunmayınız. Tercihlerin yapılması için genel bilgilerin ne olduğuna bakacak olursak tercihlerinizi ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden tercih bölümünden yapıyorsunuz arkadaşlar. Orada 2020'ye 14 tercih ataması kısmına tıkladığınızda tercihinizi nasıl yapacağınızı zaten görebiliyorsunuz. Adaylar tercihlerini 1 ila 7 Aralık tarihleri arasında internet yoluyla ÖSYM'ye gönderilecekler. İnternetten tercih gönderme işlemi 7 Aralık 2020 tarihinde 23.59'da sona erecek ve bu süre uzatılmayacak. Tercihlerinizi lütfen son güne bırakmayın. Tercihlerinizi yaparken sözleşmeli pozisyonlar için aradan nitelikleri taşımanız gerektiğini zaten söylemiştik. Bu kısımları geçiyorum. Burada dikkat diye belirtilmiş mezun olunan alan ya da program ile ilgili nitelik koşulları karşılamadığınız bir sözleşmeli pozisyona tercihleriniz arasında yer vermeniz ve yerleşmeniz halinde ilgili kurum tarafından atamanızın yapılamayacağını göz önünde bulundurunuz demiş. Mağduriyete uğramamanız için tercihlerinizi internetle ÖSYM'ye göndermeden önce tüm tercihlerinizin durumuna uygun olduğunu niteliklerinden emin olun arkadaşlar. Yani şunu demek istiyor. Siz diyelim ki lisans mezunu diyetisyensiniz. Tuttunuz. Puanınız yüksek. Diyetisyenlik ünvanı atanma şansınız yok. Ben hemşirelik ünvanına başvuru yapabilirim. Puanım yeter diye tutup da hemşirelik ünvanına başvuru yapmayın. Yerleştirmeniz yap yapılmayacaktır zaten arkadaşlar. Eğer yapılsa dahi kurum sizin başlayışınızı gerçekleştirilmeyecek. Ayrıca şöyle de bir sıkıntı var. Bu merkezi yerleştirme puanıyla yerleştiğiniz için ilerleyebilirsiniz ilerleyen sözleşme alanlarında başvuru yapamama gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Tercih yapmak istediğiniz sözleşmeli pozisyonlar için toplamda 30 adet tercih vereceksiniz arkadaşlar. 30 tercihiniz içerisinde Puanınıza göre yukarıdan aşağıya göre sıralama yapılacak. Puanınız tuttuğu takdirde bir tanesine puanınız yeten yere yerleşeceksiniz. Buraları geçiyorum. Ödemeleri kısmına gelecek olursak arkadaşlar. ÖSYM'nin resmi internet sitesine girdiğinizde orada e işlemleri kısmı yer alır. E işlemleri kısmına tıkladığınızda ödemeleri kısmı vardır arkadaşlar. Ödemeleri kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra size oradan hangi sınav ödemesini veya başvuru ödemesini yapacağınızla ilgili seçenekler çıkıyor. 2020'ye 14 tercih kılavuzunu tıkladığınızda başvurunuzu yaptıktan sonra oradan ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Kredi kartıyla yapabilirsiniz. Dışarıdan bankamatikle de yapabilirsiniz. Ödemelerinizi 8 Aralık 2020 tarihinde saat 23.59'a kadar yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna çok çok dikkat edin. Yani 7 Aralık 2020 tarihinde tercih süreci bitti. İşte ben tercihimi tamamladım. Ödemeyi yapmazsanız tercihleriniz geçersiz olacaktır. Sayılmayacaktır. Bu nedenle lütfen ödeme yapmayı unutmayınız. Ayrıca ÖSYM Yönetim Kurulu'nun kararıyla şehit eşi, şehit çocuğu, gazi, gazi eşi eşiyle gazi çocuklarından yerleştirme ücretleri alınmayacak. Bununla ilgili de burada bilgiler belirtilmiş. Bu kısımları geçiyorum. Dikkat diye belirtilmiş. 2020 KPSS ön lisans düzeyinde sınava başvuran ancak sınava başvurduğu dönemde Lisans mezuniyetini bildirmeyen adayların 13 Temmuz 2020 tarihi ve öncesi bir lisans programı mezun adaylardan bahsetmiş veya 2018 KPSS'de orta öğretim düzeyinde sınavına başvuran ancak sınava başvurduğu dönemde lisans mezuniyeti bildirmeyen adayların 21 Kasım 2018 tarihi ve öncesinde bir lisans programına mezun adaylardan bahsetmiş. Orta öğretim düzeyinde sınava başvuran ancak sınava başvurduğu dönemde ön lisans mezuniyetin bildirmeyen adayların 19 Temmuz 2018 tarihi ve öncesi bir ön lisans diploması almaya kazanmış adaylar tercih yapmaları sistem tarafından engellenmiştir demiş. Az önceki bahsettiğimiz durum burada geçerli. Eğer bir üst öğrenimde mezunsanız arkadaşlar zaten bununla ilgili değişiklik olacağını ve sistemin engelleme yapacağını söylemiştik. Maalesef burada da artık ÖSYM sistemi alt öğrenimden tercih yapmayı engellemiş durumda. Yerleştirmenin yapılması kısmına bakacak olursak bu kılavuzda yer alan sözleşmeli pozisyonların yerleştirmesi ÖSYM tarafından merkezi olarak yapılacaktır. Yerleştirme işlemleri aynı puanı alan adaylar arasından mezuniyet tarihi itibariyle önce mezun olmuş, bunun da aynı olması halinde yaşı büyük olan adaya öncelik tanınacak. Yerleştirme yapılırken ÖSYM tarafından sınava girilen öğrenim düzeyi, cinsiyet, mezun olan alan ya da program sözleşmeli pozisyonu için aranan nitelikler arasında tutarlılık kontrol edilecek. Tutarsızlık varsa arkadaşlar tercihiniz iptal edilecektir. Yerleştirmede adayların ÖSYM kayıtları bilgileri dikkate alınacaktır. Bu bilgilerde gerçeğe uymayan hususlar tespit edildiği takdirde yerleştirmesi yapılan adayların ilgili kurumlarınca atamalar yapılmayacak. Adaylar bu durumdan dolayı bir hak iddia edemeyecekler. Bu taraflara geçiyorum. Tercih sonuçlarının duyurulması kısmına bakacak olursak yine ÖSYM resmi nitesi üzerinden tercih sonuçları duyurulacak. Sözleşmeli pozisyonları atama kısmında zaten puan sıralaması üstünde göre yapılacağını söylemiştik. Sonuçlar açık açıklandıktan sonra ilgili bakanlık yani Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün resmi internet sitesinde adayların bundan sonraki süreçte ne yapmasıyla ilgili duyurular yer alacaktır. Bunlarla ilgili zaten videoyu sizlerle paylaşacağız. Hak iddia edilmeyecek durumlar nelerdir bunlara bakacak olursa KPSS'de yüksek puan almak bu kılavuzda yer alan sözleşim pozisyonları yerleştirmeli tek başına bir hak teşkil etmeyecektir. Az önceki söylediğimiz diyetisyen ünvanındaki yüksek puanı birisi diyetisyen ünvanında atamayacağını düşünerek tutup hemşirelik ünvanına başvuru yapıp atanırsa arkadaşlar bununla ilgili bir hak iddiasında bulunamayacaksınız. Çünkü aralan nitelikleri taşımıyorsunuz. Yerleştirme sonuçları üzerinde inceleme istekleri ise arkadaşlar tercih ettiniz. Lakin sizden düşük puanlı birisi atandıysa veya tercih listeniz görükmüyorsa tercih yapmadığınız gibi bir uyarı alıyorsanız arkadaşlar ÖSYM'ye 10 günlük zaman aşırımı süresi içerisinde başvurmuş olmanız gerekiyor. Yani sonuçlar açıklandıktan sonra 10 günlük bir zaman aşımı süresi var. Bu süre, süre içerisinde burada belirten IBAN numarasına 5 TL'lik itiraz ücreti yatırdıktan sonra arkadaşlar sınav sonucunuza itiraz etme hakkınız var. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı Sözleşmeli Sağlık Personel Pozisyonları Açıklamalar ve Uyarılar kısmı Burası en çok merak edilen ve en çok dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Lütfen burayı dikkatlice dinleyiniz. Birinci maddede arkadaşlar bu alımın 657 tabi, 663 sayılı Kanun ve kararnamenin 4A maddesine göre yani 3 artı 1 sözleşmeli olduğunu söylemiş. İkinci maddemize baktığımızda Sağlık Bakanlığı Taşra Teşkilatı sözleşmeli sağlık pozisyonlarına yerleşen adayların ücretleri merkezi yönetim bütçesi tarafından ödenecektir. Maliye Bakanlığı tarafından ödenecektir. Hastanenin gelir üzerinden ödenmeyecek. Tercihlerin geçerli olabilmesi için sınava girilen öğrenim düzeyindeki bir okuldan veya programdan mezun olunması zorunludur. Diyelim ki KPSS sınavına girdiniz, Hemşirelik bölümündesiniz, şu an 4. sınıfsınız, 90 puan aldınız. Ya ben işte tercih edeyim, yerleşeyim, mezun olduktan sonra başlarım şeklinde arkadaşlar bir yola gitmeyin. Tercihte bulunabilmeniz için mezun olmanız gerekiyor. Belki tercih yapabilirsiniz yerleşirsiniz ama atamanız iptal olur. Bundan sonraki tercih sürecinde ise ceza alırsınız. Lütfen eğer mezun değilseniz bu alım ilanına başvuruda bulunmayınız. Yerleştirmeleri yapılmış olsa bile atamalar yapılmayacaktır. Adayların boş pozisyonlara yerleştirme işlemlerine alınabilmeleri için tercihlerinin kurallara uygun olarak yapılması ve yapılan tercihlerin geçer olması zorunlu demiş. Bu kısmı geçiyorum. Tercih işlemlerinde lisans düzeyindeki pozisyonlar için 2020 KPSS puanı, ön lisans düzeyi için yine 2020 KPSS puanı, orta öğretimler için 2018 KPSS puanı esas alındığını söylemiştik. Yine burada 2018 KPSS orta öğretim sınav sonucu bulunanlardan 2020 KPSS ön lisans sınavına girenler, bakın girenler demiş. Üstüne basa basa söylüyorum. Mezun olanlar dememiş arkadaşlar. Orta öğretim düzeyi pozisyonlarına tercih edemeyecek. Sadece 2020 KPSS ön lisans puanı ile ön lisans pozisyonlarına tercih verebilecekler. Yerleştirme sonuçları ÖSYM tarafından ilan edildikten sonra adayların göreve başlama üzere başvuruda bulunacakları tarihle ilgili istenen belgeler Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün resmi internet sitesinde duyurulacağını söylemiştik. ÖSYM tarafından tercihine yerleştirilenlere Sağlık Bakanlığı tarafından göreve başlama işlemleri için herhangi bir belge gönderilmeyecektir. Buradaki en önemli madde arkadaşlar 7, 8, 9. ve 10. maddeler. Bu maddeler gerçekten çok önemli. Lütfen burayı dikkatlice dinleyiniz. 7. maddeyi detaylı bir şekilde isterseniz okuyalım. Daha sonrasında yorumlayalım. Sağlık Bakanlığı bünyesinde 663 sayılı kanun hükmünde kararnamenin 45A maddesine göre sözleşmeli personel veya 657 sayılı kanunun 4. maddesinin B fıkrasına göre sözleşmeli personel ile yani arkadaşlar 3 artı 1 veya çakılı sistem sözleşmeli bir şekilde çalışanlar ile diğer kamu kurum ve kuruluşlarında veya kamu üniversite tıp fakültesi hastaneleri ya da sağlık uygulama araştırma merkezlerinde 657 sayılı kanunun 4. maddesinin B fıkrasına göre sözleşmeli personel statüsünde çalışanlardan bakanlar kurulu kararı ile yürürlük konulan sözleşmeli personel çalıştırmasına ilişkin esasların ek birinci maddesinin 3. ve 4. fıkralarında belirtilen istisnalar kapsamına girmeyenlerin bu tercih kılavuzunda belirtilen pozisyonlara tercih etmemeleri gerekmektedir. Bu durumda olup tercihte bulunanların öSYM tarafından yerleştirmeleri yapılmış olsa dahi alınan mevzuat gereği atamaları yapılmayacaktır. Yani arkadaşlar şu an herhangi bir üniversite hastanesinde veya herhangi bir kurumda 657 tabi 4B veya... 3 artı 1 istihdam şekliyle çalışıyorsanız istisnai durumlar hariç maalesef tercih yapıp atanamıyorsunuz. Tercih verip kazanmış olsa dahi atamanız maalesef gerçekleşmiyor. Sağlık Bakanlığı bünyesinde 663 sayılı kanunun kanun hükmünde kararnamenin 45A maddesine göre veya Sağlık Bakanlığı ya da diğer kamu kurum kuruluşlarında üniversite hastanelerinde 657 sayılı kanun 4. maddesinin B fıkrasına göre sözleşmeli personel çalışmakta çalışmaktayken bakın arkadaşlar bu madde çok önemli. Yukarıdaki bahsettiğimiz konunun başlığını burada da eklemiş. Eğer Sağlık Bakanlığı bünyesinde 3 artı 1 olarak çalışıyorsanız veya başka bir bakanlıkta veya başka bir kurumda, kamu kurumunda 657 tabi 4B çakılı sistemde çalışıyorsanız dikkat etmeniz gereken noktayı burada belirtmiş. Hizmet sözleşmeleri sona erenler. Bakın çok çok önemli biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı 2028 kılavuzundan sonra usulüne uygun olarak Kasım ayı içerisinde sözleşme yenilemeyeceğine dair dilekçe verenlerin atamalarını gerçekleştirmemişti. Bununla ilgili dava süreçleri devam etmekte. Bir arkadaşımız davayı kazandı. Yerleştirmesi yapıldı. Zimmete düştü. Hatta başta işinde yapmış olması lazım arkadaşlar. Ama yine Sağlık Bakanlığı bu durumu üst mahkemeye taşıdı. Yani bu durumla ilgili belirsizlik halen söz konusu arkadaşlar. Ne yapmanız gerektiği ile ilgili yani şunu kesinlikle yapın diyemiyorum. Ama kılavuzdaki durumu sizlerle birlikte isterseniz 8. maddeyi okuyup değerlendirelim. Tekrar edecek olursak Sağlık Bakanlığı bünyesinde 3 artı 1 sözleşmeli olarak çalışmaktayken veya Sağlık Bakanlığı veya diğer kamu kurumlarında 650 sayılı kanunun 4. maddesi B fıkrasına göre çakılı sistem 4B çalışmaktayken, bakın 4B çalışmaktayken burası çok çok önemli, hizmet sözleşmesi sona erenler, işte Sağlık Bakanlığı buraya takılıyor arkadaşlar. 8. maddenin bu kısmını gerekçe göstererek arkadaşlar biz kılavuzda yeri vermiştik. Bu nedenle bu durumda olanların atamaları gerçekleşmeyecektir diye bilgi veriyorlar. Bununla ilgili kesin bilgiyi nasıl alırsınız diye soracak olursanız yönetim hizmetleri genel müdürlüğü atama birimiyle görüşebilirsiniz. Yani ne yapabilirsiniz? Gerçekten çok sıkıntılı bir durum. İsterseniz devam edelim. Hizmet sözleşmeleri sona erenler. Yıl sonunda hizmet sözleşmeniz bildiğiniz gibi kendiliğinden sona eriyordu. Yani herhangi bir istifa söz konusu değildi devam edelim. Veya bu kılavuzdaki sözleşmeli pozisyonlara yerleştirmek üzere tercih yapanlar hakkında 657 sayılı kanunun 4. maddesi B fıkrasına göre sözleşmeli personel çalışma için esasların ek 1. maddesinin 3. ve 4. fıkralarında yer alan hükümlerin uygulanacağı göz önünde bulundurmalı. Bu pozisyonlara yerleşenlerden sözleşmeli personel çalışma için esasların ek 1. maddesinin 3. ve 4. fıkralarında belirtilen istisnalar kapsamına girmeyenlerin atamaları yapılmayacaktı demiş. 3. ve 4. fıkralarına giren istisnai durumlar alt şeyde belirtilmiş arkadaşlar. Maalesef bu durumlara sahip değilseniz atamanızın gerçekleşmeyeceğini söylemiş. Yani gerçek gerçekten saçma bir durum söz konusu. 2020'ye 8 atamasında ve 2020'ye atamasında bu madde yine aynıydı. 2025 atamasındaki arkadaşların atamalar gerçekleşirken 2020'ye 8 atamasındaki arkadaşların atamaların gerçekleşmemesi gerçekten eşitlik ilkesine aykırı. Bu konuyla ilgili kanun yolu açıktır arkadaşlar. Dava açabilirsiniz. Eğer tercih edip yazarsanız dava açabilirsiniz. Dava açtığınızda %90 kazanırsınız. Burada kesin hükümle engelleyici bir hüküm yok. Yani gerçekten de çok saçma bir durum. Sonuçta sözleşmeyi yenilemeyeceğiniz dair direkçeyi verip usulüne uygun olarak ayrılış yapıyorsunuz. İstifa etme veya sözleşmeniz kurum tarafından tek tarafı feshedilmiyor. ve öyleyse bu durumda bir yıllık cezaya tabi olmak gerçekten çok çok saçma. 9. maddeye bakalım isterseniz. Sözleşmeli personel çalışma için esasların ek 1. maddesinin 3. ve 4. fıkralarında belirtilen istisnalar kapsamında bunların hariç olmak üzere Sağlık Bakanlığı bünyesinde 663 sayılı kanun ve kararnamenin 45 A maddesine göre yani 3 artı 1 sözleşmeli sağlık personeli olarak çalışmaktayken 07. 12. 2019 tarihinden sonra bakanlıkça sözleşmesi feshedilen veya sözleşmesi feshedilen atamaları yapılmayacak. Yani bu zaten bildiğimiz bir şey. Yani arkadaşlar istifa ettikten sonra bir yıl geçmediği sürece bu alım ilanına başvuruda bulunamıyorsunuz. Son başvuru tarihi 7 Aralık olduğu için arkadaşlar 2019 tarihi 7 Aralık'ta istifa ettiyseniz üzerine tam bir yıl geçtiyse tercih yapabiliyorsunuz. Ama diyelim ki 10 Aralık 2019 tarihinde istifa ettiniz. Tam bir yıl o olmadığı için bu alım ilanına başvuru yapamıyorsunuz. Burada bundan bahsetmiş. 9B'ye bakacak olursak Sağlık Bakanlığı veya diğer kamu kurum kuruluşlarında 657 sayılı kanun 4. maddesi B fıkrasına göre sözleşmeli personel olarak çalışmaktayken yine 07. 12 2019 tarihinden sonra kurumlarınca sözleşmesi feshedilen veya sözleşmesi feshedilen atamalar yapılmayacaktır. Yine A ve B A maddesinde 3 artı 1'lerden bahsetmiş. B maddesinde ise arkadaşlar normal çakılı 4B'den bahsetmiş tek taraflı sözleşmenizi feshettiyseniz fesih tarihine itibaren bir geçmediyse bu alım ilanına başvuru yapamayacağınız belirtmiş. C maddesine bakacak olursak tercihlerin internetle ÖSYM'ye gönderilmesi son tarihi olan 07.12.2020 tarihi itibariyle Sağlık Bakanlığı bünyesinde 663 sayılı ve kararnamenin yani 3 artı 1'e göre sözleşmeli sağlık personel olarak çalıştığı tespit edilen atamaları yapılmayacaktır. Yani şu an 3 artı 1 olarak sözleşme olarak çalışıyorsanız tercihte bulunamıyorsunuz. Yerleşmeniz yapılmış olsa dahi atamanız gerçekleşmeyecektir. Yine D maddesine bakacak olursak da burası işte bizim için önemli. Tercihlerini internet ÖSME'ye göndermesi son tarih olan 7 Aralık 2020 tarihi itibariyle Sağlık Bakanlığı veya diğer kamu kurum ve kuruluşlarında üniversite hastanede dahil 657 sayılı kanun 4. maddesi B fıkrasına göre sözleşmeli personel olarak çalıştığı tespit edilen atamalar yapılmayacaktır. Yani burada şunu demek istiyor. Diyelim ki siz şu an bir üniversite hastanesinde görev yapıyorsunuz. Kasım ayı sonu itibariyle sözleşme yenilemeyeceğiniz dair de direkt verdiniz. İşte ben bu tercih döneminde bu atamaya tercihte bulunayım. Yerleştirmem yapıldıktan sonra zaten 31 Aralık'ta sözleşmem sona eriyor. 1 Ocak itibariyle evraklarımı teslim edip başlayabilirim diyemiyorsunuz arkadaşlar. Burada bundan bahsetmiş. Şu an 07.12.2020 tarihi itibariyle üniversite hastanesinde veya Sağlık Bakanlığı'nda 3 artı 1 sözleşme olarak çalışıyorsanız maalesef bu yıl sonunda sözleşme yapmayacağınız dair dilekçe vermiş olsanız dahi atamanızın olmayacağını belirtmiş. Önce yukarıda belirtmiş olduğumuz iki farklı durum vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Tercihte bulunamıyordunuz. Bunun istisnai durumların olduğunu söylemiştik. Bu istisnai durumlarla ilgili bir video hazırlamıştık. Bu videonun linkini yukarıya bırakıyorum. Müsait zamanında onu da izlersiniz. Detaylı bir şekilde burada yüzdesi olarak bahsetmem gerekirse kısmi zamanlı veya proje süresi ile sınırlı çalışmaktayken sözleşmesini tek taraflı pes edenlerin yani burada şunu söylemiş bir üniversite hastanesinde bir araştırma projesi kapsamında diyelim ki arkadaşlar 657 tabi 4 olarak kısa süreli yani kısmi süreli çalışmaya başladınız. Daha sonrasında sözleşmeniz kendiliğinden sona erdiği için veya sözleşmenizi tek taraflı pes ettiyseniz pes itibaren bir geçmemiş olsa dahi bu alım ilanına başvuru yapmanızda herhangi bir sakınca yok. Öğrenim durumu itibariyle ihraz edilen ve ekli 4 sayılı cetvelde yer alan ünvanlara ilişkin pozisyonlara ek dördüncü madde çerçevesinde atanmak suretiyle ünvan değişikliği nedeniyle sözleşmesini tek taraflı pes yine bir yıllık süreye tabi olmadan atamaları yapılacaktır. Peki buradan neden bahsetmiş? Diyelim ki bir kamu kurumunda 650 tabi memur statüsünde 4 olarak çalışıyorsunuz. Sağlık Bakanlığı alımına başvurdunuz ve diyelim ki arkadaşlar ön lisans anestezi bölümünden mezunsunuz. Farklı ünvan nedeniyle yani diyelim ki memur sitesinde çalışıyordunuz. takin anestezi ünvanına başvuru yapıp atanmak istiyorsunuz. Bu durumda başvuru yapabilirsiniz. Veya diyelim ki orta öğretim düzeyinde hemşirelik bölümünden mezunsunuz. Bir üniversite hastanesinde hemşire ünvanında görev yapmaktasınız. Ve üniversiteden de arkadaşlar diyelim ki diyetisyen bölümünü okudunuz. 4 yıllık lisans ve mezun oldunuz. KPSS puanınız da var. Tercih yapıp atanmanızda herhangi bir engel söz konusu değil. Burada farklı ünvan nedeniyle arkadaşlar atamanız gerçekleşebilmekte. Burada yine C maddesinde eş veya sağlık durumu nedeniyle kurumlarından yer değiştiği talebinde bulunmuş olmakla birlikte. Yani öncelikle bir eş ve sağlık durumu talebinde bulunmuş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kurumunuza dilekçe vereceksiniz. Kurumunuz size red cevap verecek arkadaşlar. Bununla ilgili zaten diğer videoda detaylı bir inceleme yaptık. Lütfen yukarıdaki linkten bu videoyu da inceleyiniz. Burası çok çok önemli. Geçiş yapacağı hizmet biriminin bulunmaması, birim bulunmakla beraber o birimde aynı ünvan veya niteliğe haiz boş pozisyonun bulunmaması veya en az bir yıllık birliği çalışma şartını karşılayamaması nedenlerinden herhangi birine bağlı olarak yerine getiremediğinden sözleşmesini tek taraflı feshedenlerin bir yıllık süre şartına tabi olmadan atamaları yapılacaktır. Yani iller arası atamada bildiğiniz gibi arkadaşlar bir yıl çalışmış olmak lazım. Bir yıl çalıştıktan sonra eş durumu ve sağlık durumu atamasına başvuruda bulunabiliyorsunuz. Eğer bu bir yıllık süre geçmediyse yani bir yıllık süreyi doldurmamış olsanız dahi eğer böyle bir istisnai durumunuz varsa başvuru yapabilirsiniz. Bu durumda olanlarla ilgili sonuçlar açıklandıktan sonra yine Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü ilk ilanı genellikle arkadaşlar bu istisnai durumla ilgili yapmakta. Ee, sizin bu istisnai durumunuzu kanıtlamanızı istiyor arkadaşlar. Bununla ilgili evrakları da belirtilen adrese postalamanızı söylüyor. Yine diğer videomuzda bununla ilgili bahsetmiştik. Lütfen detaylı bir şekilde inceleyiniz. Sağlık Bakanlığı'nın atama için öngördüğü niteliklere sahip olmayan adaylar ile yanlış ve yanıltıcı yalan beyanda bulunmuş olanların tercihlerine yerleşenlerin atama işlemleri kesinlikle yapılmayacak. Başvuru için genel ve özel şartlar nelerdir bunlara bakacak olursak 3 artı 1 olduğunu söylemiştik zaten arkadaşlar. Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun 28. maddesi gereği mavi kart sahibi olup mavi kartlar kütüne kayıtlı adaylar ve yabancı çocuk adaylar bu alım ilanına başvuruda bulunamıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'na emekli aylığı alanlar ile 65 yaşını doldurmuş olanlar göreve başlatılmayacaktır. Durumu başvuru genel ve özel şartlarına uygun olmayan adaylar ile yerleştirildiği sözleşmeli pozisyon niteliklerini taşımayan Aranın nitelik ve şartları taşıdığı halde istenilen belgeleri süresi içerisinde teslim etmeyen adaylar göreve başlatılmayacaktır. 5. maddeye baktığımızda odyolog, pervizyonist, dil ve konuşma terapisti ile sağlık fizikçisi pozisyonlarını ilgili alanda yüksek lisans ve doktorası bulunduğundan tercih etme hakkı olan adayların tercih ekranındaki ilgili seçeneği işaretlemeleri gerekmektedir. İlgili seçeneği işaretleyen adayların ilgili sözleşmeli pozisyonları tercih etmelerine izin verilecek adayların verdikleri beyanların sorumluluğu kendilerine aittir. Yani diyelim ki böyle bir beyanda bulundunuz ki böyle bir belgeniz veya yüksek sansınız yok. Yerleştirme işleminiz yapılması olsa dahi atamanız gerçekleştirilmeyecektir arkadaşlar. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığı herhangi bir sorumluluk almayacaktır. Bunu söylemiş. Başvuru özel koşulları var bazı ünvanlar için. Bunlar nelerdir? Bakacak olursak, Odyolog ünvanı için söz konusu pozisyona, Odyoloji alanında lisans eğitimi veren fakülte veya yüksek okullardan mezun olmak, ve diğer lisans eğitimleri üzerinde odyoloji yüksek lisansı veya doktorası yapan veya lisans üstü eğitimini, yüksek lisans ve doktorasında yüksek öğretim kurumu başkanlığınca bu alanlara eş eşdeğer olduğunu gösteren, belgeye sahip olan adaylar başvuruda bulunabileceklerdir. Pervizyonist ünvanı da yine arkadaşlar aynı durum söz konusu. Dil ve konuşma terapisinde de yine aynı durum söz konusu. Sağlık fizik konusunda da yine arkadaşlar bu istisnai durum söz konusu. Sağlık teknisyeni yani ilk ve acil yardım ön lisans programı içinde bazı şartlar belirtilmiş. Bunların hepsini siz okursunuz arkadaşlar. Bu şartların hepsine sahip olmanız gerekiyor. Zaten bunların birçoğunu hepiniz yapabiliyorsunuz. Mesleğin gerektirdiği aranan nitelikler ve özelliklere sahipsiniz. Burada ayrıca diye de belirtilmiş. Burası çok çok önemli. Bu unvana başvuracak adayların ambulans sürücüsü olarak görev yapacakları göz önünde bulundurmaları gerekmektedir diye bir madde eklenmiş. Şimdi bazı adaylar hocam ya işte burada bunu yazmış ama ehliyete sahip olmam zorunlu mu? Yani arkadaşlar burada size aslında şunu söylemek istemiş. Siz şoför olarak kullanabilirsiniz. Ehliyetiniz umarım vardır. Yoksa da ehliyetinizi bir an önce alın. Çünkü burada ambulans şoför olarak kullanmanız söz konusu olabilir. Yani burada sürücü belgenize sahip olmak diye bir özel şart yok veya bir kesin bir şart yok arkadaşlar. Uçu açık. Eğer ehliyetinizde yoksa bu alım ilanına başvuru yapmanızda herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Burada istisnai durumlardan bahsetmiş. Buraya geçiyoruz arkadaşlar. Yerleştirme ücretinin yatıracağı bankalarda burada belirtilmiş. Lütfen bunlara detaylı olarak bakınız. 2020'ye 14 tercih kılavuzunda arkadaşlar maalesef geçen yıl itibariyle zaten bu sene arkadaşlar Kasım ayında dilekçe vermiş olsanız da yatamalık gerçekleşmiyor. 2019 Kasım ayı sözleşme yenilemeyeceğinize dair dilekçe verdiğinizde yani usulüne uygun olarak ayrılış yaptığınızda bir yıllık cezaya tabi olmadan atanmanız gerekiyor olması gereken aslında bu. Yani adil olan da ahlaki olan da bu. 2025 atamasında tercih yapıp atandıysanız eşitlik ilkesi gereği Buna da atanmış olmanız gerekmektedir. Sağlık Bakanlığı, Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü umarım bu konuda geri adım atar. Kılavuzda bu durumu engelleyici kesin bir hüküm yok. Sözleşmeli personel çalışma için esaslarda bununla ilgili engelleyici bir hüküm yok. Yani ne yapabileceksiniz veya ne yapmanız gerekiyor? Yani sizi gerçekten yanlış yönlendirmek istemiyorum arkadaşlar. Ben olsam ne yapardım? Yani tercihimi yapar mıydım? Tercih yaptıktan sonra biliyorsunuz bir dava süreci de söz konusu olabilir. Sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Size tercih yapın diyemiyorum. Belirtmiş olduğum 8. maddede gerçekten bununla ilgili engelleyici madde olduğunu Sağlık Bakanlığı öne sürmekte. Lakin geçerli bir sebep olmadığını düşünüyorum. Eğer burada böyle bir madde eklemişseniz sözleşmeli personel çalışma için esaslarda değişikliğe gitmiş olmanız gerekiyor. Bu nedenle arkadaşlar yani tercih yapıp yapmama konusunda tercih tamamen size ait. Sizi yanlış yönlendirmek istemiyorum. İşin sıkıntılı tarafı da şu. Yani diyelim ki 2019 Kasım ayında sözleşme yeni cezayı dilekçeyi diye verdiniz diyelim arkadaşlar. Üzerinden bir yılda geçmedi. Bu yerleştirme işlemine başvurdunuz ve yerleştiniz. Atamanız gerçekleşmişse merkezi yerleştirme ile yerleştiğiniz için Tekrar aynı puanla merkezi yerleştirme de atanma ihtimaliniz söz konusu olmayabilir. Yani gerçekten sıkıntılı bir durum. Kararı tamamen size bırakıyorum. Sağlık Bakanlığı'nı bu konuda arkadaşlar sıkıştırın. Özellikle Ankara'da oturuyorsanız lütfen direkt Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürü Atama Birimine giderek bu konuda net bilgi isteyin. Kesim dayanağı da göstermelerini isteyin. Telefonla görüşmelerim. 2020'ye 14 tercih kılavuzu ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Aklınıza takılan bir şey varsa lütfen videonun altına yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.